Baltık Denizi'nde yolculuk yaklaşık yirmi gün sürecekti. Beyaz gecelere alışmak çok zor olacaktı. Bu sularda gece yoktu. Güneş Karadeniz vapurunun peşini hiç bırakmıyordu. Herkesin uyku düzeni bozulmuştu. Bu uzun saatler ve günler seyyar sergi vapuru sakinlerinin baş başa daha fazla zaman geçirmesine vesile olmuştu. Kimileri davetlerde daha fazla takdir toplamak için batı dans figürlerini geliştirmekle uğraşıyor, kimileri ellerinde kadehleri dans salonundan duyulan müzik eşliğinde güverteden denizi seyrediyor, kimileri ise yıldızlı geceler olmasa da aşklarını yaşıyordu. Raufi Manyasi Bey ile Belkıs Hanım arasında epey zamandır dikkatli gözlerden kaçmayan bir yakınlaşma vardı. Vapura beklenmedik konuk olarak yarı yolda binen çürük sulu Belkıs Hanım'la sergi heyeti başkanı Raufi Bey'in aşkı artık iyice sezilir olmuştu. Bu aşk daha sonra Raufi Manyesi Bey'in evliliğine mal olacaktı. Ufukta Helsinki göründüğünde kararan bulutlar yağmur bırakmaya başladı. Karadeniz vapurundakiler bu yağmurda kendilerini karşılayacak kimsenin olmayacağını konuşurken rıhtımı dolduran binlerce Finli herkesi şoke etti. Rıhtım kalabalıktan görünmüyordu. Karadeniz'in limana yanaşmasını izlemek isteyenler vinçlerin üzerine çıkmıştı. Kalabalığın içinden ekibe Türkçe seslenenler şaşkınlıkları bir kat daha arttırdı. Vapura önce karşılama heyeti çıktı. Heyette Finlandiya Dışişleri Bakanı Emil Nestor Stele da vardı. Karadeniz vapuru ilk kez bu kadar üst düzeyde bir devlet görevlisi tarafından ziyaret ediliyordu. Rıhtıma indirilen merdivenleri çıkanlar arasında "Kardeşlerimiz gelmiş" diye bağırarak vapur personeline sarılanlar oldu. Bunlar yıllar önce Rusya'dan sürgün edilen Kazan Türkleriydi. Kendileriyle aynı dilin konuşulduğu bir ülkeyi temsil eden bu vapur onları çok heyecanlandırmıştı.
Serginin ziyarete kapanmasından sonra akşam verilecek balo için hazırlıklar başladı. Karadeniz vapuru ilk defa aydınlık ve yıldızsız bir gecede konuklarını ağırlayacaktı. Aşçılar konuklara Türk mutfağının en güzel tatlarını sunmak için koşuşturuyordu. Konuklar pek çok ülkede takdir toplayan Zeki Bey'in şefliğindeki Riyaseti Cumhur Orkestrası'nın çaldığı parçalarla karşılandı. Davetliler vakit ilerledikçe dönemin dans müzikleri eşliğinde pisti doldurdu. Bu modern danslarda Türk kadınlarının gösterdiği beceri Helsinki'de hayret uyandırdı. Seyyar sergi Helsinki'den sevgi seliyle uğurlandı.
Rotamızı Leningrad'a çevirdik. Türk kaptanları Baltık Denizi'ni kaptansız geçemedi dedirtmemek için kılavuz kaptan almadan yola koyulduk. Haritalar masa üstüne yatırıldı. Bütün ekip haritanın başında çalışarak Baltık'ı kılavuzsuz geçtik ve Leningrad önlerine geldik. Karadeniz, Leningrad limanının en gösterişli yerlerinden birine çekildi. Hemen gemiye yüze yakın Sovyet yetkilisi bindi. Gemimizdeki fotoğraf makineleri bir kameraya toplandı ve kapı mühürlendi. Telsiz dairesi kilitlendi. Kasamızdaki para sayılarak kayıt altına alındı. Gemi personelinin ve heyetin pasaportlarına el konuldu. Kentte dolaşırken kullanmak üzere birer kimlik verildi. Leningrad bizi çok da dostane karşılamadı.
Sıkı denetim sadece vapurdakilerle sınırlı değildi. Rus vatandaşları da izin belgesi olmadan vapuru ziyaret edemeyecekti. Alınan tedbirlerin olağan uygulamalar olduğu kısa sürede anlaşıldı.
Karadeniz vapuru yola çıktığı günden bu yana ilk defa liman ücreti ödemedi. Hem Sovyet yetkililer hem de halk seyyar sergiye büyük ilgi gösterdi. Atlı polisler meydanı dolduran kalabalığı kontrol altına almakta epey zorlandı. Sovyet yetkililerin bildirdiğine göre sergiyi günde dokuz bin kişi ziyaret etti. Leningrad Ticaret Odası görkemiyle hayranlık uyandıran Otel Drop'ta seyyar sergi vapurunu temsilen yüz elli kişilik bir heyet onuruna bir davet verdi. Sovyet yetkililerin ellerinde vodka kadehleriyle ayakta bir saati aşan nutuklarının ardından Türk Büyükelçisi Galip Kemali Bey'in yaptığı konuşmayla yüz hatları yumuşadı.
Vaktiyle Çarlık Rusyası İstanbul'u alabilmek için Karadeniz'i baştan başa istilaya çalışmıştı. Halbuki şimdi ne Rusya'da Çar ne de bizde saltanat var. Çar'ın Karadeniz'e gelmesine mukabil yeni Türkiye Karadeniz'i ayaklarınıza kadar gönderdi.
Artık Karadeniz'i ülke topraklarına kavuşturacak dönüş yolculuğu başlıyordu.